İlk önce her sabah yaptığımız gibi gündemi bir değerlendirelim. Gündemde hiç kaçınılmaz olarak dünden e, bugüne zaten günlerdir, haftalardır konuştuğumuz Boğaziçi Üniversitesi'nde olanlar var. Boğaziçi Üniversitesi'nde olanlar neden gündemin birinci sırasına tırmandı? Çünkü orada cereyan eden hadise ve o hadisenin Türkiye'ye yayılması, caddelere, sokaklara yayılması, hatta akşamları saat dokuz olduğunda pencerelere, balkonlara tencere tava sesi şeklinde yayılması Türkiye'de yeniden bir kez daha bir ciddi demokrasi sınavı verdiğimizi gösteriyor. Şimdi bunu bazı çevreler yine gezi günlerine mi dönmek istiyorsunuz, buradan yeni bir gezi mi çıkarmak istiyorsunuz diye çarpıtmaya çalışıyorlar. Kimsenin başka örneklerle, gezi örneğiyle, başka dönemlerle filan bir kıyaslama yapma durumunda olmadığını söyleyerek söze başlamak istiyorum. Geziydi, şuydu, buydu. Hayır, bugün ortada yepyeni bir gerçek var. Bir kez daha Türkiye demokrasi sınavından geçiyor. Yani vatandaşını, öğrencisini, işçisini, esnafını, memurunu, emeklisini dinleyen bir devlet mi? Yoksa her itirazda, her hak arayışında, her protestoda, her başkaldırıda vatandaşını aşağılayan, onları terörist yerine koyan bir devlet mi? Bu sınavdan geçiyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bakın, vatandaşlar her zaman olduğu gibi bir takım sıkıntıları olduğunu dile getiriyorlar. Burada da bu özel örnekte de Boğaziçi Üniversitesi'nin öğretim üyeleri, öğrencileri, çalışanları, mezunları ve velileri hep birlikte ayağa kalkmış, diyorlar ki burada yanlış bir uygulama yapıyorsunuz. Devlet ceberut bir devlet anlayışıyla adeta bir yere vali atar gibi, bir kaymakam atar gibi yetkiniz olduğu gerekçesiyle bir akademisyeni, yetkin olmayan bir akademisyeni, Boğaziçi Üniversitesi'nin bünyesine uymayan bir akademisyeni zorla, sopayla, şiddetle, copla, tomayla, tazyikli suyla, biber gazıyla, plastik mermiyle oraya yerleştirmeye ve orada tutmaya çalışıyor ve itiraz buna. Şimdi kalkıp devleti yönetenler şöyle ifadelerde e, bulunuyorlar, şöyle ifadeler kullanıyorlar. Dün Sayın Cumhurbaşkanı ve Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı partililerine hitap ederken, bu, bu lafın da altını çiziyorum, partililerine hitap ederken, yani ülkeye değil kendi partisinin saflarını sıklaştırmaya çalışarak, onları belli bir e, söylem etrafında toplamaya çalışarak bir nutkunda diyor ki sizler öğrenci misiniz, terörist misiniz? Burada şöyle bir ima var. Sizler öğrenci gibi değil, terörist gibi davranıyorsunuz iması var ve haksız bir suçlama var ve hakaret var bu lafta. Hemen ardından Adalet ve Kalkınma Partisi'nin koalisyon ortağı Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli. O da aynı şeyi söylüyor. Öğrencileri eşkıya olmakla suçluyor. Yani <clears throat> yasa dışı kanun dışı işlere başvuran insanlar olarak damgalamaya çalışıyor. Efendim işte L G B T damgalaması ya da sapkın damgalaması yine bu liderlerin ağzında. Yok efendim L G B T'ymiş bilmem neymiş. Aşağılamaya çalışıyorlar farklı cinsel tercihi olan insanları. Şimdi meseleyi getirip bir de buraya hapsetmeye çalıştılar. Bir yalan var ortada. Yalan şu. Efendim o geçen hafta e, tartışmaya yol açan bir fotoğraf vardı, bir resim vardı. Kabe-i Muazzama'nın e, tasvir edildiği bir resim vardı. Efendim o resmin sergilendiği sergi, o resmin kullanıldığı sergi L G B T kulübü tarafından düzenlenmiş. Yalan, böyle bir şey yok. Efendim bunun üzerine de girilmiş, o kulüp odasında da arama yapılmış da orada yasa dışı malzemeyle geçirilmiş. Bu da yalan, öyle de bir şey yok. Olsa zaten teşhir edilirdi, ortaya konulurdu. Polis e, oraya bir baskın yapmış ve yasa dışı malzemeyle geçirmişse e, bunu ortaya koyardı. Yok öyle bir şey. Bu da yalan. Bir başka yalan. Öğrencilerin arasında falanca örgütün mensupları varmış da falanca örgütün mensuplarından şu kadar kişi filanca ile efendim iltisaklı şu kadar kişi varmış diye <clears throat> yine yalanlar varmış. E, yalanlar söylediler. Şimdi bütün bu yalanları alt alta toplayıp öğrencilerin bu haklı ve meşru direnişini, demokratik direnişini yasa dışı bir eylemmiş gibi göstermeye çalışıyorlar. Burada anlatmaktan dilimde tüy bitti. Tüy değil sazlık bitse, orman bitse bir kez daha söyleyeceğim. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın toplantı ve gösteri yürüyüşleri, yani bir şeyleri protesto hakkını düzenleyen otuz dördüncü maddesi insanlara herhangi bir şey için, şu kalemin renginden tutun da şu masanın şekline ya da yönetilme biçimine kadar haksız uygulama e, olarak değerlendirdiği herhangi bir şeyi protesto etmek için sokağa çıkıp herhangi bir yerde önceden izin almadan eylem yapma hakkı veriyor. Barışçıl olmak kaydıyla. O çocukların elinde silah yok, sopa yok, sapan yok, molotof kokteyli yok, hiçbir şey yok. Hiçbir taşkınlığa yol açmadılar. Bir tane örnek gösteremezsiniz Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerinin ve onlara destek verenlerin bir tek yeri yakıp yıktığına dahil. Dair. Yapmayın bunu. Bu yalanların peşinden milleti kandırmaya çalışmayın. O çocuklar terörist değil. Bir terör eylemi yok ortada. Bir eşkıyalık yok ortada. Cinsel tercihleri üzerinden de kimseyi sapkın diye, hain diye, bilmem sapık diye filan nitelendirmek zaten temel bir insan hakkı ihlalidir. Hani sizin dilinizden düşmeyen bir laf var, onu hatırlatayım mı size? Ne diyorsunuz? Biz yaratılanı yaradandan ötürü severiz diyorsunuz. Sofranıza Bülent Ersoy'u alıp iftar sofrasına oturtuyorsunuz. Ondan sonra kalkıp farklı cinsel tercihleri olan insanlardan hain diye, sapkın diye, terörist diye, eşkıya diye söz etmeye kalkıyorsunuz. Yahu hiç mi utanma yok yahu? Hiç mi utanma yok? Bu kadar çelişik, bu kadar yalana başvurarak nasıl konuşuyorsunuz? Bu çocukların bir tanesi dahi terör eylemi gerçekleştirmedi. Bir tanesi dahi terörist diye yaftalanmayı E, hak etmiyor. Dün de nitekim gittiler adliyede savcının karşısına çıktılar. İşte yüz elli iki yüz tanesi, zaten onun hesabını bile tutmak mümkün değil artık. Bulduklarını alıyorlar. Bulduklarını yere devirip üzerinde tepiniyorlar. Bulduklarının üzerinde kemiklerini kırana kadar dayak atıyorlar. Ondan sonra da götürüyorlar. Ortada çünkü bir delil yok. Yasa dışı bir eylem yaptıklarına dair bir delil yok. Dolayısıyla dün önemli bir kısmı, bir kısmı işte ev hapsi ya da adli kontrol şartıyla, neyse onun teknik detaylarını bilmiyorum, e, serbest bırakılmış. Bir kısmı e, tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmış. Bir kısmının hala sorgularının sürdüğünü anlıyorum ama dün e, peyderpey işte kafileler halinde İstanbul Adliyesi'nde dokuz Cumhuriyet Savcısı tarafından sorgulandılar ve e, belki de işte ileride kendilerine e, atılı suçlardan dolayı yargılanacaklar. Ama ortada bir yasa dışı eylem olmadığını ısrarla vurguluyorum ve bu çocukların eylemini, haklı eylemini, sadece çocuklardan da söz etmiyoruz. Çünkü orada öğretim üyeleri de her gün okulun bahçesinde arkalarını rektör Profesör Melih Bulu'ya dönmek suretiyle bir protesto eylemi gerçekleştiriyorlar ve bu atamadan vazgeçilmesi gerektiğini vurguluyorlar. Sadece üniversiteye değil, onu atayan, yani o rektörü atayan makama da böylesine bir e, haykırışta bulunuyorlar. Şimdi bütün bunların karşısında Profesör Melih Bulu ne yapıyor? Yani istifa etmesi gereken, yani bu meseleyi aslında yatıştırabilecek <clears throat> en önemli kişi olan Profesör Melih Bulu ne yapıyor? Dün bir etkinlikte, Teknofest etkinliğine gitmiş galiba. Orada e, meslektaşlarımız kendisine mikrofon uzatıp sormuşlar. Demişler ki efendim e, istifa etmeyi düşünüyor musunuz? Melih Bulu'nun verdiği cevap şu: ben hayatım boyunca bu üniversiteye rektör olmayı arzuladım, düşledim. İstifa etmeyi düşünmüyorum çünkü benim hak ettiğim bir makam diyor. Sayın Bulu, bakın hepimizin hayatı boyunca gelmek istediği merciler olabilir, makamlar olabilir. Ama insan, onurlu bir insan, haysiyetli bir insan, izzeti nefis sahibi bir insan döner şöyle bir aynaya bakar. Yahu ben ne yapıyorum, burayı hak ediyor muyum diye bir bakar, bir düşünür. Kendinden önce o makama layık görülmüş insanları şöyle bir gözden geçirir. Kimler gelmiş, kimler geçmiş, nasıl atanmış ve başka insanlara bakar. Acaba benim çevremde buna layık şeyle, baş, benden daha fazla layık insanlar var mı diye. Onurlu insanlar böyle yapar. Ben kendi hesabıma geçmişte bunu yaptım. Bana öyle şeyler teklif edildi ki, öyle makamlar ya da mevkiler teklif edildi ki, yani böyle bürokratik makamlardan söz etmiyorum. Kendi mesleğim çerçevesinde, ama haddim olmadığını, yapamayacağımı ya da yetkin olmadığımı ya da benden daha yetkin insanlar bulunduğunu ve teamülleri gözeterek reddettim. Elimin tersiyle reddettim.
Siz de bunu yapın. Onurlu insanlar gibi yapın. Ve bakın sizin orada durduğunuz her bir dakika bu gerilimin daha da alevlenmesine, daha da yükselmesine yol açıyor. Melih Bulu Hoca, lütfen yapmayın bu kötülüğü bu memlekete. Bakın insanlar yeni bir gezi ayaklanması, gezi direnişi, memleketin yakılıp yıkılması gibi yalanlar üzerinden bir takım umacılar yaratmaya çalışıyorlar. Bırakın gidin. Lütfen bırakın gidin ya da en azından okulda öğrencilerle, akademisyenlerle bir diyalog kurmaya çalışın. Ben gitmem, istifa etmem çünkü ben bürokratım, beni buraya atadılar, hiçbir yere kıpırdama, kıpırdamam diyerek gerilimi daha da tırmandığınızın farkında olmanızı diliyoruz. Bu sorun ancak sizin de bir olumlu girişim yapmanızla çözülebilir. Başka türlü daha da tırmanır. Tırmanmasından hep birlikte zarar görürüz. Bakın devleti yönetenler de zarar görür. Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri de zarar görür. Bütün Türkiye zarar görür. Ama en önemlisi de bakın Türkiye zarar görüyor bundan. Türkiye'nin imajı zarar görüyor. Türkiye'de on tane, elli tane, yüz tane, iki bin tane öğrencinin kalkıp bir şeye itiraz etmesinin şiddetle ve faşizan yöntemlerle bastırıldığı bir ülke imajı üzerimize böyle bir e, kuvvetli bir yapıştırıcıyla yapıştırılmış bir etiket olarak duruyor. Dün Amerika Birleşik Devletleri'nden, dün Birleşmiş Milletler'den, dün Avrupa Parlamentosu'ndan da bu konuda tepkiler geldi. Dış güçler, hainler zaten bizi karıştırmak istiyorlar. Tabii ki teröristlere eşkıyayı destekleyecekler gibi bunları küçümseyebilir, elinizin tersiyle itebilirsiniz ama dünya öyle bir yer değil artık. Dünya artık herkesin birbirinin içinde olanları merak ettiği, birbirinin içinde olanlarla ilgili laf söyleme hakkını kendine gördüğü. Şimdi bakın kendinizden örnek verin. Siz gidip başka ülkelerde şu şöyle olmalı, bu böyle olmalı, bunu yanlış yapıyorsunuz demiyor musunuz? Diyorsunuz. Dolayısıyla başkaları da sizdeki demokrasi arızalarına, yani demokrasiye ehemmiyet gösteren ülkeler bu tür arızalara dikkat çekerler ve sizler, sizinle ilgili, yani ülkemizle ilgili bu arızaları da gösterirler. Darılmaca, gücenmece yok. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki haklı, onurlu ve demokratik direniş bizlere ders olmalı ve bir şeyler öğretmeli. Eşkıya diye üzerine copla, topla, tüfekle, tomayla, akreple, kurşunla, sniperlarla, bilmem nelerle gitmek yerine o öğrencileri oturup dinleyeceksiniz. Başka çare yok. Başka çare olmadığını da bir an önce anlamanız gerekiyor. Dün başka neyi konuştuk? Anayasa Mahkemesi'nin kararını konuştuk. Enis Berberoğlu ile ilgili kararını konuştuk. Enis Berberoğlu ile ilgili adeta bir hukuk dersi niteliğinde, yani anayasa nedir, anayasa hukuku nedir, anayasal düzen nedir başlıklı bir hukuk dersi niteliğinde bir karar aldı ve oy birliğiyle aldı Anayasa Mahkemesi bu kararı. Ne dedi? Enis Berberoğlu, İstanbul Milletvekili Enis Berberoğlu hak ihlaline uğramıştır ve bunu İstanbul'daki birinci derecede e, mahkeme, yani on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi tanımamakla bir anayasa suçu işlemiştir. Ve ikinci kez bu e, kararı almakla anayasa dersi verdi Anayasa Mahkemesi. Kime verdi? Birinci derecede mahkemeye verdi. Kime verdi? İdareye, yani yürütme organına verdi. Kime verdi? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, yani yasama organına, yani Enis Berberoğlu'nun milletvekilliğini düşürüp ihraç eden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve bunun da altını çizdi. Bu kararın birer metnini hem mahkemeye hem yürütmeye hem de e, yasama organına gönderiyoruz ki gereğini yapın dedi. Şimdi dün bunun karşısında ne yaptı? An, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Mustafa Şentop kalktı dedi ki milletvekillerine ya da işte Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne böyle bir e, nasihatta, öğütte bulunamaz Anayasa Mahkemesi. Öğütte bulunmuyor. Öğütte bulunmuyor. O kırmızı kitabın, yani anayasanın gereğini size hatırlatıyor. Talimat veriyor. Evet, talimat veriyor. Anayasa Mahkemesi ya da herhangi bir mahkeme kurduğu hükümle, verdiği kararla herkese talimat verir. Bu ülkenin en üst yürütme organına da, yasama organına da, başka kişilere de ya da kurumlara da, tüzel kişilere de talimat verir. Der ki yasa bunu söylüyor, ben de böyle hüküm kurdum, sana emrediyorum, bunu uygulayacaksın diyor. Aksi takdirde yasal ya da anayasal düzenden söz edilemez bir ülkede, herhangi bir ülkede. Talimat veriyor. Diyor ki ey Mustafa Şentop, al bu kararı, çağır Enis Berberoğlu'nu, oradaki koltuğunda yasama görevine milletvekili olarak devam etsin ve yeniden yargılama süreci ayrı bir şekilde devam etsin diyor. Bunu anlamamak için zaten hani e, bildiğim kadarıyla Sayın Mustafa Şentop da e, anayasa hukukçusu, bir profesör bildiğim kadarıyla. Bunu eğer size anlatmak mümkün değilse kime anlatacaklar Mustafa Şentop? Yapmayın. Anayasa bir kez delindi mi, bir kez ihlal edildi mi, ondan sonra zaten gerideki bütün yasaların ya da anayasanın kendisinde hiç büyük mü kalmaz. Üstelik de anayasayı, yeni bir anayasayı konuştuğumuz bugünlerde çok daha önemli ve çok daha anlamlı e, bu karar. E, dileriz aklı selim e, hakim olur ve e, bu konuyu e, gözden geçirirler. Gündemde esas olarak başlıklar böyleydi ama naçizane biraz da kendi gündemimizden, yani bu kurumun gündeminden söz edelim. Bu kurum biliyorsunuz yaklaşık iki yıldır e, elindeki kısıtlı imkanlarla, yani başka kanallara göre kısıtlı imkanlarla Türkiye'de örnek bir yayıncılık, örnek bir gazetecilik, yani örnek bir kamu hizmeti sunmaya çalışıyor seyircilerine ve tabii radyo üzerinden de radyo dinleyicilerine, internet üzerinden internet kullanıcılarına, YouTube üzerinden sosyal medyanın çeşitli mecralarında kullanıcılara ve bu kurum o kısıtlı imkanlarla Basamakları adım adım çıkarak bakın nerelere geldi. Şimdi size bir karne göstereceğim. Bir karne notu göstereceğim. Bakın arkamda gördüğünüz karnede bu e, rating ölçümü yapan kurumun, yani kanalların izlenirlik ölçümünü yapan kurumun her sabah saat onda yanlış anlamıyorsam kurumun yöneticilerine gönderdiği bir karne. Bu karnede dikkatinizi çekelim. E, haber kanalı e, diye nitelendirilebilecek kanallar arasında K R T televizyonunun geldiği noktayı gösteriyor. Birinci sütunda Total Day yazılı sütunda tüm gün e, rating izlenme oranları bir nokta altmış bir. Benim çok vakıf olduğum konular değil ama nerelerden geldiğimizi biliyorum bu reytinge. Prime time dedikleri saat yirmi ile yirmi üç arası. iki yirmi beş reyting. Aşağıdaki kanallar, onların hepsine saygımız var. Hepsinin emeğine saygımız var ama nerelerden nereye çıktığımızı. Evet. Şimdi e, O P T dediğimiz e, off prime time, yani saat sıfır yedi ile akşam sekiz arasında, saat sıfır yedi akşam sekiz arasında iki otuz yedi. Bu ne demek biliyor musunuz? O sütundaki diğer sayılara bakın. Birinci olmuşuz. Saat yedi ile akşam yirmi arasında, yani bütün gün boyunca Türkiye'nin en çok izlenen televizyon kanalı olmuş K R T televizyonu. Bütün kuşakların toplamı bu. Share dedikleri de izlenme yüzdesi. Oraya da bakın iki nokta kırk bir. Orada da yine O P T, Off Prime Time dedikleri saat diliminde, yani saat sıfır yedi ile on sekiz arasında iki nokta kırk bir ile Türkiye'nin en çok izlenen televizyon kanalı olmuş K R T televizyonu. Bu bir gurur tablosudur. Bakın iki Şubat gününe dönüyoruz. Yani bir gün öncesine. Yine K R T televizyonu tüm günde bir altmış beş ve prime time'da dikkatinizi çekiyorum iki nokta otuz üç prime time'da, yani saat yirmi ile yirmi üç arası iki nokta otuz üç Türkiye'nin en çok izlenen televizyon kanalı olmuşuz. Kısıtlı imkanlar, kısıtlı eleman sayısı, kısıtlı teknik ve başka tür imkanlar e, söz konusu olduğunda çok fazla reklam, ilan göremediğiniz halde bizim ekranlarımızda hani e, derme çatma imkanlar bile diyemeyeceğimiz imkanların altında imkanlarla burada K R T televizyonu çalışanları bu başarı tablosuna imza atmıştır. Bu alkışlanacak bir başarı tablosudur. Kendimi tenzih ediyorum. Kendi yaptığım programları, kendi e, emeğimi, kendi alın terimi tenzih ediyorum. Bir yere e, koyuyorum. Buradaki yetmiş seksen kişilik kadro gece gündüz dişiyle tırnağıyla buralara gelmiştir. Bakın yaklaşık iki yıl önce bu kanal yeni yönetim tarafından devralındığında buradaki imkanları anlatsam ağlarsınız. Hakikaten inanamazsınız. Ve o imkanların üzerine kendi emeğimizi, kendi alın terimizi, kendi özverimizi ama en önemlisi de gazeteciliğe ve haberciliğe inancılığımızı, doğru, dürüst, adil yayıncılığa inancımızı koyduk. İşte bu tablo öyle yaratıldı. Bakın K R T televizyonu bir Şubat günü de bir nokta yirmi sekiz, bir nokta altmış beşlerle hem e, tüm günde hem de prime time'da birinci sırada. bir altmış beş prime time yirmi yirmi üç arası bir Şubat gününden bahsediyorum. Ne günüydü? Ee, pazartesi, pazartesi günü. Yani pazartesi, salı, çarşamba ve e, tablo ortada. Dolayısıyla bu büyük başarı e, hikayesini sizlerle övünerek, iftiharla paylaşmak istiyorum. K R T televizyonunu e, küçümseyenler, buradan bir şey olmaz diyenler, efendim işte kenarlarda, kıyılarda, e, reytinglerde, alt sıralarda geziniyor diyenler. Bir aşamada e, geçtiğimiz, yanlış biliyorsam arkadaşlarım düzeltsinler, Eylül ayına kadar biz e, ölçümlere bile giremiyorduk. Neden giremiyorduk biliyor musunuz? Maddi imkanlar o ölçümlere gir, girme ücretini bile ödememize imkan tanımıyordu. Dolayısıyla nerelerden nerelere geldiğimizin bir e, övünç tablosudur. Bunu sizlerle e, paylaşmak istedim çünkü <coughs> özür dilerim. E, duygulandım biraz da, yani kusuruma da bakmayın. Hani biraz da e, insan yaş aldıkça e, böyle başarı öykülerini, gurur öykülerini paylaşırken duygulanmadan paylaşamıyor ama buradaki bütün arkadaşlarımı K R T televizyonunda en tepedeki yöneticisinden, yönetim kurulundan, genel müdüründen, genel yayın yönetmeninden, haber müdüründen, istihbarat şefinden, muhabirlerinden, masadaki editörlerinden, rejideki yönetmeninden, sesçisinden, e, ana kumandasından, kameramanlarından, teknik servisten, ulaştırma görevlisinden, çaycısına kadar herkesi alınlarından öpüyorum. Bu manzarayı, bu tabloyu yarattıkları için çok daha iyi yerlere geleceğiz. Size söz veriyoruz. Hiçbir şeyden, bugüne kadar yaptığımız iyi şeylerden vazgeçmeyeceğiz. Nedir o? Adil yayıncılık, dürüst gazetecilik ve insan unsurunu öne alan bir gazetecilik. Bizler, bakın ben bu programda sık sık vurguluyorum. Tarafsız olma diye bir iddiamız yok. Tarafsızlık başka bir kavram. Tarafsız olma diye bir iddiamız yok. Elbette bir tarafı tutuyoruz. Neyin tarafını tutuyoruz? Bir, insanın tarafını tutuyoruz. İki, demokrasinin tarafını tutuyoruz. Üç, hukukun, adaletin tarafını tutuyoruz. Ve dört, Atatürk ilke ve inkılaplarının tarafını tutuyoruz. Ve anayasal bir devletin, güçlü anayasal bir devletin tarafını tutuyoruz. Ama bu bizim başka görüşleri dışlamamızı beraberinde getirmiyor. Bakın her sabah buraya ben on yedi on sekiz tane gazeteyle geliyorum. Bütün görüşlerden e, yazıları, köşe yazılarını ve haberleri sizlerle paylaşıyorum. Hiçbir ayrımcılık yapmadan. Evet, tarafsız değiliz ama adiliz. Ben karşımdaki görüşü ya da katılmadığım görüşü de burada okuyup Sırası geldiğinde eleştiriyorum. Ya da diyorum ki aa, o görüşten olmasına rağmen bakın nasıl adil bir yorum yapmış, nasıl güzel bir başlık atmış, nasıl güzel bir birinci sayfa hazırlamış. Biz bütün yayınlarımızda bu anlayışla davranıyoruz. Ekranımız bütün görüşlerden insanlara açık. Sağ, sol, efendim liberal neyse hiçbir ayrım yapmıyoruz. Ben haber bültenini hazırlarken akşam K R T akşam haberlerini de sunuyorum burada. O haber bültenini de hazırlarken arkadaşlarım bilir. Hükümetten yetkililerin burada her sabah çatır çatır eleştirdiğimiz, görüşlerine hiç katılmadığımız ve en acımasızca eleştirdiğimiz yetkililerin, bakanların, en üst düzeyde görevlilerin bile kapısını aşındırıyorum bu yayına katılma, katılmaları için ve görüşlerini bildirmeleri için. Dün İçişleri Bakanı'nın peşinden koştum yayına çıkarmak için. Defalarca Sağlık Bakanı'nın, Milli Eğitim Bakanı'nın peşinden koştum bu yayınlara çıkarmak için. Bizleri tercih etmiyorlar. Canları sağ olsunlar. Bazı muhalefet liderleri de bizleri tercih etmiyorlar. Başka televizyonlara çıkıyorlar. Hatta yandaş yalaka besleme televizyonlara çıkıyorlar. Bizim yayınımıza çıkmıyorlar. Ama şunun altını çiziyorum. Bu kanalın ekranları her zaman bütün yayınlarda yirmi dört saat herkese açık. Bekleriz. Burası adil ve demokratik bir platform olmayı sürdürecek ve az önce sizlere gösterdiğim o onur tablosunu, dünkü tabloyu bir kez daha getirelim. O karneyi paylaşmaktan gurur duyduğum için bir kez daha istiyorum arkadaşlar o tabloyu ekrana. Şu tabloyu yaratan insanlara saygıdan dolayı herkesin şu tablonun önünde saygıyla eğilmesi lazım. Bakın off prime time diyor. Yani e, bütün gün sıfır yedi yirmi arasında Türkiye'nin birincisi olmuş K R T televizyonu iki nokta otuz yedi e, reytingle ve share'da da iki nokta kırk bir ile yine aynı saat diliminde sıfır yedi ile on sekiz arasında birinci olmuştur. Bu tablo kolay yaratı-, <coughs> yaratılmadı. Bu tabloyu yaratanların hepsini tek tek alınlarından öpüyorum. Şimdi e,